Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte her şeyimi trade diyeceğim arkadaşlar. İlk önce kanguru trade diyeceğim. Biliyorsunuz ki oyundan kalkmış bir pet. Hemen hediyeler kısmına arkadaşlar ışınlanalım. Bakalım Right kanguru karşılığında neler verecekler. Bu arada arkadaşlar kanguru trade'lemeye geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hemen. Burada en iyi pet Queen Bee. Başka bir pet yok açıkçası. Bakalım neler verecekler hemen. Hemen geldi zaten. Bir trade, bakalım ne vereceksin. Bir tane right kurbağa veriyor. Bu bende var. Evet, bu bende var. Hemen spam atacağım arkadaşlar, yine geldi. Galiba şu arkadaşımız. Neon Cat veriyor. Asla değeri değil arkadaşlar. Zaten gittikçe değerlenecek arkadaşlar. Hemen bir tane daha trade geldi diyecektim ki ve gitti. Hemen yine spam atıyorum. Bir tane daha trade gelsin. Ve de sonra başka bir petimize geçelim. Daha yeni giden arkadaşımız yeniden geldi. Bir tane Ninja Monkey, bir tane Snow Owl, bir tane Cerberus başka. Aslında iyi teklif. İçlerinde right olsaydı verirdim açıkçası. Ausek de koyuyor, Fosil de. İçlerinde şey de olsaydı verirdim right pet. Rapid at diyeyim bir dakika. Rapid at diyeceğim. Rapid at diyeceğim. Oo, onun da neon şeyi varmış. Başka? Galiba bunun Dream petmiş. At. Ekle. Daha yeni eksiklerini ekle. O bana ekle diyor. Hayır, ben bunu daha çok seviyorum ona kalırsa. Evet. Bakalım. Onun da neon bir tane King Beast'i var. Neon çok iyi. Ne diyor? Neler H geldi. Hemen bunu da alalım ve de değiştirelim. F R Panda. F R Ghost Bunny. Başka? Bence işler değil. Şu an beni eziyor. Şimdi başka bir pet. Sırayla gidelim arkadaşlar. Hemen. Ride çok kötü nedense beğenmiyorum. Trade ve Frog. Hemen yapıştıralım. Yani kopyalayalım. Evet, kopyalayamıyorum. Evet. Trade right frog frog. Bakalım ne vereceksin. Herkes Frost Free Games'e gitti. Niye gidiyorsunuz anlamıyorum. Yine çıkar yani. Hadi trade. Birisine trade attım yanlışlıkla. Hemen. Star P C trade diyelim. Hemen. Bakalım neler verecek. Evet arkadaşlar, şimdi trade normal normal star fish. Bakalım neler verecekler. Hemen. Bir dakika, şurada bir karışıklık oldu. Hemen kopyalayalım. Bakalım neler vereceksin. Şu an oyun kasmaya başladı. Right şey veriyor, bu bende var. Olmasaydı verirdim açıkçası. Ya da vermez mi? Bu daha değerli benim gözümde arkadaşlar. Hemen trade atın. Ya trade atsana. Niye atmıyorlar? Ben anlamıyorum, bir dakika. Ben atayım onların yerine. Değil mi yani? Benim de bir elim var. Unicorn'u var. Neler F geldi. Bakalım ne vereceksin? F R Panda. Bilmiyorum. Evet, atlayacağım. Çünkü benim gözümde daha değerli yine. Biliyorum sözüme çok küçük kapacaksın ama ben bilmiyorum. Bir dakika atlayacağım şuna. Neler H? No diyor. Niye no? Allah'ım. Eklesen olacak ki. Aman ettim, bana ne? Hı. Trade normal starfish trade atın. Trade atsana kardeşim. Ne diyorsun kız? Benim İngilizcem iyi değil. Şu an bir trade gelmiyor. Ghost Bunny iyi yapalım. Artık bunu kendiniz trade atın. Spam atmayacağım bu sefer. Ben bunun hareketlerini bakalım. Hiçbir hareketi yok ya. Evet. Hadi trade atsanıza. Trade atın, trade trade. Arkadaşlar bunlar niye trade atmıyor? Çok gıcık insanlar var ya.
Trade atın. İlla demek zorundayım var ya. Birazdan video sonu yapacağım arkadaşlar. Hatta yapayım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere neredeyse tüm petlerimi trade dedim. Video başında tüm petlerimi trade edeceğim demiştim ama trade diyemedim. Video uzun olacaktı çünkü. Videonun da uzun olmasını ve de sıkıcı olacağını bilerek yapmadım. Neyse, hoşçakalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.